Cümleden herkese hayırlı günler. Herkes soruyordu evde salçayı nasıl yapıyorsunuz? Evde salça yapmayı göstereceğim bugün sizlere. 1,5 kilo kapya biberim var. 1,5 kilo kadar domates aldım. Güzelce bunları yıkadım. Çekirdeklerinden böyle doğrayaraktan, dilimleyerekten ayırıyorum. Güzelce domatesleri yıkadım, ortadan ikiye yardım. Biberleri de ortadan ikiye ya da üçe yarabilirsiniz. Şimdi çekirdeklerini aldım. Büyükçe bir tencereye koydum. Tencereyi ocağa koydum. Altını da orta ateşte kaynamaya bıraktım. Görüldüğü üzere kaynamaya başladı. Güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Bakın iyice süzgeçten geçecek hale gelene kadar pişiriyoruz. Domatesler daha önce pişti ama biberler kalın olduğu için biraz daha pişirmek gerekiyor. 1-2 saat kadar pişirdim. Ya süzgeçten geçecek hale gelecek. Çok kolay, evde herkes yapabilir. Malum apartmanlarda yaşıyoruz. Kurutmak için güneş imkanımız yok. Kaynatarak da şişelere basıp kullanabiliriz. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Kaynattığım ve süzgeçten geçecek hale getirdiğim biber ve domateslerimi soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra geçirebildiğim kadar blender'a geçireceğim. Benimki az oldu. Tencere büyük, içindeki biberler az olduğu için. Bakın biraz biraz yavaş yavaş geçirmeye çalışıyorum blender'dan. Oluyor da. Bakın baya baya oluyor. Bu kolaylık sağlayacak. Uzun süre süzgeçten geçirme için uğraşmayacaksınız. İki iş olacak ama güzel oluyor yani yine de. Bakın böyle blender'dan geçiriyoruz. 1-2 saat süzgeçten geçecek kadar pişirmiş olduğumuz biberlerimizi blender'dan geçiriyoruz. Bakın bayağı bir geçirdim. Artık bu geçer. 1,5 kilo kapya biberim, 1,5 kilo domatesim var. Güzelce ayıtladım, yıkadım. 1-2 saat kadar pişirdim. Soğumaya bıraktım. Blender'dan geçiriyoruz. Şimdi de süzgeci aldım. Önce kaşık yardımıyla sonra da elimle güzelce altına geçireceğim. Salçamız, ev yapımı salçamız. Evde ev yapımı salçamız. Çok güzel. Doğal, katkısız, en önemlisi katkısız. Buzdolabında saklayınız. Çok güzel oluyor. Yemeklerinize renk verecek. Bakın görüldüğü altına da geçiyor çok güzel. Kaşıkla olmuyor. Elimle yapacağım. Her zamanki gibi ben elden yanayım. Elle yapmaktan yanayım.
Güzelce elimden süzgeçten geçiriyorum. Bastıra bastıra geçiriyorum arkadaşlar. Güzelce yavaş yavaş geçiriyoruz. Acele etmeye gerek yok. Bakın bayağı bir geçti. Evet, zor iş, yorucu iş ama yapması zevkli, güzel. Kullanması da güzel oluyor. Afiyet olsun şimdiden herkese. Bakın bayağı geçti. Böyle geçirdik. Biberin kasmığı kaldı. Çekirdekleri, biberin kabuğu, kasmığı deriz biz. Biberin kabukları ve çekirdekleri kaldı bakın. Böyle kalacak. Bunları da sıkaraktan alıyoruz üzerinden. Topladım. Böyle sıkıp alacağım şimdi. Süzgeçten geçirdiğim biberlerimi tekrar tencereye aldım ve kaynamak için ocağa koydum. Kaynaması için. Bakın görüldüğü üzere kaynıyor. Bayağı bir katılana kadar kaynatacağız böyle karıştıra karıştıra. Dışarı taşıyor. Taşmaması için ben kapak koydum. Hani patlamaması için. Üzerine peçete de koydum ama peçeteyi tutturamadım. Kapak koydum. Yarım kapağın arasından karıştırdım. Yoksa patladığı yeri yakıyor. Hem de evi de batırıyor yani. Bakın çok güzel bir kıvam aldı. Böyle kapak koyun. Yarım ağız açık olsun. Artık dışarı sıçramalarını da idare edeceğiz. Hiçbir şey emeksiz ve kolay olmuyor. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kattım. 1,5 çorba kaşığı kadar da tuz kattım. Tuzunu ve sıvı yağını tam ocaktan indirmeye 2-3 dakika kala katıyorum. Çünkü Niğdeli bir arkadaşım öyle söylemişti. Onlar esas salçası onlardır. Çok yaparlar. Tavalarda büyük büyük. Daha önceki bir deneyimimde önceden katmıştı. Bütün evi batırdı. Çok sıçradı. Sıçramamasını engellemek için ocaktan almaya 3-5 dakika kala katıyoruz. Tuzunu ve sıvı yağını o zaman kattım. Bakın. Tuzunu ve yarım bardak sıvı yağ, 1,5 çorba kaşığı da tuz kattım. 3-4 dakika daha kaynatıyorum. Sonra altını kapatıp şişelere dolduracağım. 1,5 kilo kadar çıktı 3 kilo malzemeden. Yine de hani son 3 dakikayı da böyle üzerine kapakla kaynatıyorum. Tuzunu kattım ya, ocağın altını da açtım. Patlamasın diye yarım kapağı da kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu, katıldı. Soğuyunca daha güzel bir kıvam alacak. Herkese yapın derim yani, yapmanızı tavsiye ederim. 1,5 kilo biber, 1,5 kilo domates karışık ev yapımı salça. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir kaşık, 1,5 kaşık kadar fark etmez tuz. Yapılışını da gösterdim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Şişelere bu şekilde dolduruyorum kaşık yardımıyla. Peçeteyle şişelerin ağzını sileceğim. Kapatacağım ağzını, vakumlu olacak. Artan da tabakta bakın. Görüldüğü üzere çok güzel oldu. Şimdiden herkese tekrardan tekrardan afiyet olsun. Deneyin, yapın ve takip edin. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Kolay gelsin.